Bu yana bölgede sık sık depremler meydana geliyor. Şu ana kadar e, büyüklükleri tabii beş nokta bir ile daha küçük büyüklüklerde olan e, birçok deprem, yüze yakın deprem meydana geldi. Bu depremlerden birisi mi yoksa bu farklı bir deprem mi? Tabii ki buna bilim adamları, jeologlar incelemesini yapacaklardır. Ama şu an elimizde olan bilgi e, Ege Denizi'nde Datça açıklarında e, on bir nokta kırk kilometre derinlikte beş virgül üç büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Elbette kısa süreli bu sarsıntı paniğe de neden oldu. AFAD Deprem Dairesi'nden hemen konuyla ilgili açıklama yapıldı. kırk bir kilometre açığında e, Datça'nın bu depremin meydana geldiğini biliyoruz. Yerin on bir kilometre derinliğinde. Elbette haber merkezindeki arkadaşlarımız şu anda bölgeyle irtibat kuruyorlar. Bir sıkıntıya neden oldu mu olmadı mı bu deprem Datça'da nasıl hissedildi? Bununla ilgili bilgileri de paylaşacağız. Ekipler de bölgedeki kontrollerini sürdürmekteler. AFAD ekipleri de bölgedeki görevliler şu anda saha çalışmalarına başlamış vaziyette. Deprem herhangi bir hasara neden oldu mu olmadı mı bu inceleniyor. Kısa süre içinde de tüm tabii ki bölgedeki hem şehirde hem kırsaldaki noktalardan bilgiler toplanacaktır. Ee, Bu depremlerin bölgede on üç Nisan'dan bu yana en büyüğü beş virgül bir ol, ol, e, şeklinde olmak üzere çok sayıda depremin meydana geldiğini biliyoruz. beş virgül üç büyüklüğündeki son deprem o tarihten bu yana e, kayıtlara geçen en şiddetli deprem olma özelliğini de taşıyor efendim.